Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir fan konserde Jisoo'nun Flower klibinde giydiği bir kıyafetin aynısını giymiş ve arkadaşıyla beraber konsere gelmiş. Konsere önlerden katıldığı için üyelerin dikkatini çekmeyi de başarmış. Neyse, şimdi o videoya bakalım.
꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기만 남기고 갔단다.
Yani eminim üyeler onu fark etmiştir ama konserde onun gibi giyinen birçok kişi olduğu için sadece tepki vermeden geçmişlerdir. Ama o fan gerçekten çok şanslı. Hem Blackpink'in konserine gitmiş hem de Jisoo'nun kıyafetlerinin aynısını giymiş. Eminim onun yerinde olmak isteyen birçok fan vardır. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.